Herkese merhabalar. Bugün masanın üzerine bu şekilde tripodlarla donattım. Sizlere tripodlardan bahsedeceğim. Çünkü abi tripodları anlatır mısın? Hangi tripodu alalım? Tripod seçerken nelere dikkat edelim? Bir sürü birbirine benzeyen tripod var. Neye göre seçim yapacağız? Ne tür bir tripod alalım? Bununla alakalı çok soru geldi. Ben de sizler için böyle bir video hazırlamayı düşündüm. Tripod alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Ne çeşit tripodlar var? Kaliteli bir tripodu nasıl anlarız? Verdiğimiz paranın hakkını almak için nasıl bir tripod kullanmamız gerekiyor? Bunları anlatmaya çalışacağım. Bu arada tripod satışı yapmıyorum. Bunlar benim kendi kullandığım tripodlar. Bugün iki tane tripodum geldi. Benro marka iki tane profesyonel tripod geldi. Sizlere onları da göstereceğim. Çantalarıyla zaten sıfır bir şekilde duruyorlar. Şimdi her ne kadar genel anlamda tripod diye söylense de bir de monopodlar var. Bunları en başta söyleyip hemen aradan çıkartmak istiyorum. Monopod tek ayak, yani mono 1 demek, tri 3 demek zaten. O yüzden 3 ayak ya da tek ayak Türkçesi bunların. Dolayısıyla bu tek ayaklarda kamerayı üzerine bırakıp gidemezsiniz. Çünkü bıraktığınız zaman düşer, devrilir. Başındaki kafayı da fotoğraf makinesini sabitlediğinizde siz elinizle bunu dengelersiniz ve daha ziyade büyük makineler için yaban hayatı gibi, spor fotoğrafçılığı gibi alanlarda kullanılır ve hızlı hareketleri takip etmek, hızlı çekimleri yapmak bunlarla kolaydır. Ama asla bunu bırakamazsınız. Ağır teleobjektifleri bunun üzerine koyup bu şekilde dengeleyebilirsiniz. Bu Manfrotto marka 680B modeli. Ben bunu çok uzun yıllar önce almıştım. Muhtemelen artık bu model satılmıyordur. Bazı metal bölümler soyulmuş ama taş gibi, yani tamamen metal olduğu için hiçbir şekilde sorun olmuyor. Yine burada Manfrotto marka 055 Pro B var. Bu 055 modelleri hala satılıyor. 190 Pro modelleri de var. Genel itibariyle benim en çok tavsiye ettiğim iki tripod. Bu tripod da oldukça ağır, tamamen metal bir tripod. Şimdi metal olayı niye önemli, ben birazdan ona da geleceğim. Monopodla alakalı şöyle basit bir model de var. Yuntech diye hiç bilinmeyen bir marka. Aslında biraz böyle selfie çubuğu gibi. Biraz yeni teknolojiyle, işte GoPro kullanıyorsanız, cep telefonunuzla kendinizi çekmek isterseniz, Osmo Pocket gibi cihazlarla çekmek isterseniz kullanışlı. Şu kafa kısmı şu şekilde hareket edebildiği için size açı ayarlama şansı sağlıyor. Dolayısıyla farklı açılarda çekim yapmanızı sağlıyor. Yine bunu da bırakamıyorsunuz. Ama şu şekilde oldukça küçük ama gerçekten ciddi ağırlık taşıyabilen, yani En az 10 kilo ağırlık taşıyabilecek bir tripod. Böyle bir şeyin üzerine bunu monte edebilirseniz, bu şekilde taktığınız zaman artık bu tripod da dengede duruyor. Yani bu bir tripoda dönüşmüş oluyor. Ama yine de tabii yüksekte ve ağır cisimleri bu şekilde konumlandırdığınız zaman, aşırı rüzgarda çok yüksek açtığınız zaman bunun devrilme ihtimali var. O yüzden bu tarz ürünleri birazcık dikkatli kullanmak gerekiyor. Şimdi bu monopodları bir kenara bırakırsak şu en küçük tripod'dan başlamak istiyorum. Hepsiburada.com'dan almıştım. Oldukça uygun fiyatlı ama gerçekten sağlam bir tripod. Ve şu kısmını ayarladığınız zaman daha geniş de açılabiliyor. Böyle yere iyice oturuyor. Bu kafa kısmıyla da çok rahat bir şekilde istediğiniz yönde hareket edebiliyorsunuz. Sıkıştırınca da sapasağlam duruyor. Daha yüksek tutmak isterseniz şu şekilde çeviriyorsunuz ve birazcık daha bacakları az açılıyor. Bu özellikle mobil fotoğrafçılık için ya da yerden daha alçak açılardan çok ağır olmayan fotoğraf makinelerinizi, DSLR fotoğraf makinelerinizi, aynasız fotoğraf makinelerinizi bağlayabileceğiniz güzel bir tripod. Bu tripod birazcık daha ağır, metal yapıda ama çok kaliteli bir tripod diye değil. Bu tripodlar içerisinde diyebilirim ki en dandik tripod bu. Bunu ben daha ziyade evin içerisinde yapacağım çekimlerde kullanıyorum. Bacakları bu şekilde hızlı bir şekilde açılıyor ve aşağı yukarı şöyle bir yükseklik oluyor. Evin içerisinde yapacağım YouTube videolarında genelde bu tripodu kullanıyorum. Bu tripodun başı ayrı bir basit bir sistem vardı. Fakat vidasını düşürdüğüm için bunun kendi kafasını kullanamıyorum. Başka bir kafa kullanıyorum burada. Bu kafa oldukça iyi bir kafa. Digipod marka ve yaklaşık olarak 7 kilograma kadar ağırlık taşıyabiliyor. Tripodun kendisi 7 kilogram taşıyamıyor. Bunu da söyleyeyim. Tripod yaklaşık 3-3,5 kilogram taşıyabiliyor ama kafa 7-7,5 kilogram taşıyabiliyor. Şimdi konuyu biraz dağınık anlattım. Açıkçası ben kafamda hiç tasarlamadım. Sadece tripodları masanın üzerine koydum, kamerayı açtım ve kayda girdim. O yüzden şöyle gruplandırayım konuyu. Monopodları bahsettik. Tripodları anlatıyorum. Şimdi konuyu daha iyi anlamak için tripodları ana hatlarıyla iki bölüme ayırabiliyoruz. Kafa ve ayaklar. Çünkü tripodlar, bazı tripodlar özellikle sadece ayak olarak satılıyor. Kafa kısmını ayrı alıyorsunuz. Şimdi kafa kısmından kastımız nedir? Size ben onu da göstereyim. Bakın bu tripodun şöyle başını ayırıyorsunuz. Bu kafa ayrı olarak satılabiliyor. Siz ne çeşit bir çekim yapacaksanız ona göre kafa alabiliyorsunuz. Mesela bu kafa böyle her yöne dönebilen top kafa dediğimiz bir kafa yapısına sahip. Böylece bunu istediğiniz açıda, istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tam olarak şu kısımdan aşağıda inebiliyor. Dolayısıyla dikey çekimleri de buradan gerçekleştirebiliyorsunuz. Sıkıştırdığınız zaman hiçbir şekilde oynamıyor.
Tamamen metal bir kafa olduğu için ciddi anlamda dediğim gibi 7-7,5 kilograma kadar ağırlık taşıyabiliyor. Ama bu tripod bakın çok hafif bir tripod. Bunun o kadar ağırlık taşıma ihtimali yok. Ben hatta bu tripodu önceki kafası da çok hafif olduğu için Osmo Pocket'la ya da işte Nikon Z50 ile vlog tarzı çekimleri yaparken bununla vlog bile çekiyordum. Yani çok hafif bir tripod. O yüzden de rahatlıkla seyahatlerde kullanılabilecek bir tripodtu. Ama dediğim gibi ilk başta kafadan gitti. Ama ayak kısmından memnunum. Elimde de böyle bir kafa olduğu için bunun bağlantısını yapıp rahatlıkla kullanabiliyorum. Kafalardan bahsetmişken size iki farklı kafa daha göstereceğim. Hemen geliyorum. Evet, gördüğünüz gibi elimde iki tane daha farklı kafa var. Bu kafa yapısında 3 tane farklı eksende hareket ettirebiliyorsunuz. İstediğiniz gibi bunları gevşetip hareketleri yapabiliyorsunuz. Şimdi bunu sabitlediğimizi düşünelim. Şu şekilde dikey hareketi buradan yapıyorsunuz. Öne arkaya olan hareketi buradan gevşetip yapıyorsunuz. Böylece öne arkaya hareketleri buradan yapıyorsunuz. Burayı da ayarladığınız zaman şu yataydaki dönüşü gerçekleştiriyorsunuz. Yani pan hareketini yapabiliyorsunuz. Bunu gevşettiğiniz zaman tilt hareketini yapıyorsunuz. Öne aşağı. Burada da pan hareketini yapıyorsunuz. Dolayısıyla bu tripod özellikle ürün çekimlerinde daha böyle hızlı çalışma gerekmeyen, stabil, titreşimsiz, kadrajı böyle yavaş yavaş ayarlayacağınız çekimlerde oldukça etkili bir kafa. Dolayısıyla bunu yıllardır kullanıyorum. Bazı çekimlerde gerçekten çok işime yarıyor. Ama şu dönemde en az kullandığım kafalardan bir tanesi. Zaten oldukça da kirlenmiş. Diğer tripod ise özellikle teleobjektifler için üretilmiş bir tripod. Bu daha ziyade elinizde 400 mm, 500, 600 mm gibi büyük teleobjektifleriniz varsa onu kullanmak için. Şurada hemen göstereyim size. Bu şekilde kavisli bir yapısı var. Teleobjektifi buraya oturtuyorsunuz ve şuradan gevşettiğiniz zaman şu şekilde hareketleri yukarı aşağı yapabiliyorsunuz. Çok esnek bir malzeme değil. Bu kısımdan ayarladığınız zaman da şu şekilde hareketleri yapabiliyor. Tabii teleobjektifi takınca özellikle fotoğraf için kullanılabilecek bir başlık, bir kafa. Bununla video çekemezsiniz. Video esnasında biraz böyle anlamsız titremeler ortaya çıkartır. Çünkü pürüzsüz ve kesintisiz bir geçiş yapamıyor ne yazık ki yapısı itibariyle. O yüzden daha ziyade böyle teleobjektifler için kullanışlı. Şuradan plate'i çıkartabiliyoruz. Şöyle bir teleobjektif takalım. Evet, şu bölümden de sıkıştırıyoruz. Bakın şu şekilde hareketleri gerçekleştirebiliyoruz. Burayı da gevşetirsek şu şekilde, yani fotoğraf çekme esnasında bir konuyu takip etmek için gayet etkili. Bu arada bu ekipmandan ayrıca bir video olarak bahsedeceğim. Sony'nin 200'e 600 teleobjektifi ve Sony gövdeler. Bunlarla alakalı ayrı videolar yapacağım.
Şimdi gelelim bu tripoda. Bu tripod ayakları bu şekilde buradan gayet güzel bir şekilde açılıp kapanabiliyor. Sesi duyuyorsunuz. Tamamen metal bir tripod, ağır bir tripod ve üzerinde video başlığı var. Bu video başlıklarının özelliği hidrolik olması ve yumuşak pan tilt hareketlerini yapabiliyor olması. Şu kısımdan yukarı aşağı hareketleri kontrol edebiliyorsunuz ve bunun sertliğini buradan bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Çok yumuşak da yapsanız bakın eski haline geliyor. Hidrolik özelliği var. Objektifi burada öne doğru büküldüğü zaman mesela çarpıp zarar vermiyor etrafa. Dolayısıyla bu hidrolik ayarıyla rahatlık sağlıyor. Burayı gevşettiğiniz zaman şu şekilde pan hareketini yumuşak bir şekilde yapabiliyorsunuz. Bunun ayarını birazcık sert yaptığınız zaman kuvvet uyguluyorsunuz. Böylece hiç titreme olmadan bu pan ve tilt hareketlerini yapabiliyorsunuz. Bu daha ziyade video çekimlerinde etkili bir şekilde kullanılıyor. Az önceki yani şu kafanın yapacağı hareketlerin aynısını yine bu kafayla da yapabiliyorsunuz. Bu kafa yaklaşık olarak 10 kilograma yakın ağırlık taşıyabiliyor. Ayaklar çok daha fazla ağırlık taşıyabiliyor. Dolayısıyla ben bu kafayı uzun yıllardır kullanıyorum ve sürekli çekimlerimde bu var yanımda. Araziye sürekli bununla çıkıyorum. Çok rahat ve çok etkili bir şekilde kullanabiliyorum. Tabii bu seti ben biraz farklı kurdum. Normalde ben bu tripodu aldığımda bu ayak vardı ve şu üçlü kafa sistemini kullanıyordum üzerinde. Dolayısıyla bu video kafayı aldığım zaman bu kafa bunun üzerine oturmadı. Ve terazi dengesini sağlayabilmek için de bakın şu bölüme ayrı şu şekilde bir yapı aldım. Böylece eğik zeminlerde, yamuk arazide bile rahatlıkla buradan su terazisinden tripodun dengesini sağlayabiliyorsunuz. Ve bunu sıkıştırdığınız zaman artık düz bir zeminde çekim yapıyorsunuz. Çünkü video çekimlerinde bu düz olması çok çok önemli. Yani ufuk çizgisi yamuk bir videoyu kimse izlemek istemez. Çok saçma sapan olur. O yüzden video çekimlerinin özellikle ufuk çizgisinin düz olması gerekiyor. Bunu buradaki su terazisiyle o düzlüğü sağladıktan sonra pan ve tilt hareketlerinde hiçbir şekilde sapma olmuyor. Rahatlıkla çalışabiliyorsunuz. O yönüyle güzel. Profesyonel işlerde yani bir belgesel çekiyorsanız, bir film çekiyorsanız birazcık aralarda böyle küçük atlamalar olursa zaten o sahneyi kullanamayacağınız için açıkçası çok daha ciddi işlerde bu kafayı kullanamayacağım için gerçekten profesyonel bir tripod aldım. Şimdi sizlere onları göstereyim biraz, bilmiyorum bu şuraları bir toparlayayım. O kafadan bahsedeyim biraz. Koca olanı çıkarmadan önce de size şurada küçük bir tripod göstereceğim. Böyle Benro harika bir çantayla göndermiş bunu. Ve bu da küçük bir tripod. Şöyle bir tripod. Bu Zeminden çekim yapmak için harika bir araç. 75 kilogram taşıma kapasitesi var. Evet, <laughs> yani üzerine insan çıksa rahatlıkla taşır. Tam 75 kilogram ağırlık taşıyabiliyor. Çok rahat bir şekilde boyu bu kadar uzuyor. Yani burada amaç zaten özellikle mesela göl kıyısında zeminden alt çekimden yapmak istediğiniz zaman, kamuflaja girip yere uzanıp çekimler yapmak istediğiniz zaman makinenizi buraya koyuyorsunuz. Bakın bu sadece bir tripod. Kafa yok. Bu büyük tripodun kafası buraya da aynı şekilde uyuyor. Yani bu ikisi birbiriyle tam uyumlu. Ama muhtemelen bunun kafasını söküp buraya takıp buradan bir daha oraya takıp bu biraz zaman kaybı olacağından buna da ayrı bir video kafa almayı düşünüyorum. Öyle görünüyor. Daha rahat bir çalışma imkanı sağlayacak benim için. Ayrıca çantanın içerisinden ayakları yere çakmak isterseniz çiviler, zemine farklı açılarda oturmak için ayakkabılar da çıkıyor. Yani gerçekten parasının hakkını verecek harika bir tripod. Ve şu mandallar sayesinde şöyle bakın tamamen açılıyor ve zemine bu tripodu neredeyse sıfır bir şekilde koyabiliyorsunuz. Tamamen göl kıyısında göle sıfır bir şekilde uzanıp fotoğraf ve video çekimlerini yapabilirsiniz bu tripodla. Harika bir tripod. Şimdi gelelim buna. Burada video tripod dediğimiz oldukça büyük bir tripod var. Çok güzel bir çantayla geliyor. Ve şöyle içerisinden çıkartayım. Evet, gördüğünüz gibi böyle büyükçe bir tripod. Şu şekilde ayaklarını, bakın ayakkabıları şöyle göstereyim size. Zemine farklı açılarda oturabilmesi için ayakkabıları var. Dolayısıyla bu tripod birkaç farklı parçadan oluşuyor diyebilirim size. Yani ayakkabıları, ayakları ve başı. Gördüğünüz gibi baş kısmı video tripod. Tamamen hidrolik ve bu hidrolik kademeleri var. Bakın şurada 1, 2, 3 diye kademeler var. Sıfırdan başlıyor. Sıfırda çok yumuşak hareket ediyor. 3'te biraz bakın zorluyor. Ve bu zorlaması güzel bir şey. Böylece siz kamerada hiçbir titreme olmadan siz buraya güç uyguluyorsunuz. Bu size geri güç uyguluyor. Böylece hiçbir titreme olmadan çekimlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine bu kol kısmını istediğiniz yüksekliğe ayarlayabiliyorsunuz. Şuradan gevşetip şöyle sonra tekrar sıkıp istediğiniz noktaya getirebiliyorsunuz. Yine şu pan hareketi için şu bölümde hidrolik ayarı var. Bakın buradan sıkıyorsunuz. Böylece daha yavaş ve pürüzsüz dönüyor. Daha fazla sıkarsanız çok daha yavaş dönüyor. Bu çok çok değerli bir şey. Çünkü bakın buradan güç uyguluyorum ve bu yavaşça dönüyor. Böylece hiçbir titreme olmuyor. Çünkü uzaktaki bir konuyu çekiyorsanız, özellikle teleobjektiflerle veya yürüyen birisini çekiyorsanız, bir aracı çekiyorsanız, bir yaban hayatını çekiyorsanız Bu hızı çok rahatlıkla takip edebilirsiniz. Buradan çok hafif böyle gevşetmeyle aynı şekilde biraz daha hızlandırabilirsiniz. Çok çabuk bir şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla böyle tam konsantrasyonla hızlı ve seri bir şekilde işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Tamamen kitleme imkanınız var. Şu mandalı sıkınca artık bu tamamen kilitleniyor. Böylece yine aynı şekilde bu alt kısım için de böyle. Bakın tamamen kilitleniyor. Ekipmanı üzerinde bırakıp gitmek istediğiniz zaman rahatlıkla bunu böyle yapabilirsiniz. Tripodun boyu bakın çok rahat bir şekilde uzuyor. Tekrar buradan sıkıştırıyorsunuz. Böylece bir kademe uzuyor. Şuradan ikinci bir kademe daha uzuyor. Yani bu bayağı ciddi anlamda yüksek seviyelere ulaşan bir tripod. Burada anlatmak istediğim bir noktada bu ayaklar arasındaki bağlantı. Bunu görmüşsünüzdür. Bu bağlantı tripodun titremesini önlüyor. Yani ayakların titremesini önlüyor. Aynı zamanda da siz bu bacakları istediğiniz kadar açabiliyorsunuz. Bunu eğer bu şekilde gevşetirseniz çok daha fazla bir şekilde açılabiliyor. Ve mesafe yukarıya aşağı gittikçe de bunu ayarlayabiliyorsunuz. Şu kısımlardan boyunu uzatabiliyorsunuz. Böylece ayakları istediğiniz kadar açabiliyorsunuz. Ayrıca bu kısmın üzerine ağırlık koyabiliyorsunuz. Ağırlık koyarsanız da bu defa tripodun ağırlığını iyice arttırıp rüzgarlı havalarda çekim yaparken hiçbir şekilde titreme olmamış oluyor. Çok rahat bir şekilde çalışabiliyorsunuz. Şimdi bu aşamada hangi tripodu almalıyız? Tripod alırken nelere dikkat etmeliyiz sorusunu cevaplamak gerekebilir. Şimdi birinci olarak tripod alırken dikkat etmemiz gereken en önemli şey ne için kullanacağımız. Eğer video çekimleri için kullanacaksanız video kafası almanız gerekiyor. Gidip de şöyle bir kafayla video çekimi yapamazsınız veya şöyle bir top kafayla video çekimi yapamazsınız. Yani video çekimi yapamazsınız derken şunu söylüyorum yalnız. Kısa film gibi, tanıtım filmleri gibi veya işte belgesel filmleri gibi şeyler yapamazsınız. Yoksa şu anda ben saçma sapan bir sistemin üzerinde kendimi çekiyorum. Çünkü bütün tripodları buraya topladım. Işık ayağının üzerinde duruyor şu an video kamera. Nikon Z50 ile çekiyorum bu videoyu ve ışık ayağının üzerinde duruyor. Yani YouTube videosu çekmek için böyle çok profesyonel şeylere ihtiyacınız yok. Işık ayağıyla bile halledersiniz. Ama ben diğer çekimler için söylüyorum. Yine fotoğraf özelinde düşündüğümüz zaman eğer fotoğraf çekecekseniz belki böyle bir video kafaya ihtiyacınız yok. Şu şekilde bir top kafa sizin işinizi ziyadesiyle sağlar ve size bu çok fazla esneklik sağlar. Bakın istediğiniz her açıyı, çünkü fotoğrafta tam böyle ufuk çizgisini düzlemeniz gerekmez. Hatta bazen eğik çekmek istersiniz. İşte dikey çekmek isterseniz bunu dikey konum alırsınız. Düz çekmek isterseniz düz alırsınız. Açılı çekmek isterseniz buna göre ayarlayabilirsiniz. Dolayısıyla bu top kafalar veya bu üç eksenli kafalar rahatlıkla fotoğraf çekimlerinde kullanılabilecek kafalar.
Eğer mobil çekimler yapıyorsanız, çok yükseğe ihtiyacınız yoksa böyle küçük tripodlar alabilirsiniz. Yine videonun başında anlattığım gibi şöyle çok daha uygun fiyatlı ev içerisinde veya işte bir yolculuğa çıktınız, size ağırlık yapmayacak metal bir tripod alabilirsiniz. İnternette baktığınız zaman yüzlerce tripod modeli göreceksiniz. Benim sizlere tavsiyem plastik tripodlardan uzak durun. Şimdi diyeceksiniz ki abi paramız plastik tripod almaya yetiyor. O zaman plastik tripodların birazcık daha böyle işte ayak kısmından dengeli olan, malzemesi biraz daha iyi. Taşıma yüküne bakın. Genel itibariyle böyle 2-2,5 kilo taşıyabilecek plastik tripodları tercih ederseniz zaten plastik oldukları için hafif olacaklar. En azından ağır ekipman taşıyabildikleri için sizin ekipmanınız daha hafif olsa bile daha uzun ömürlü olur. Daha uzun süre kullanabilirsiniz. Ama tripod dediğim gibi zırt pırt alınacak bir şey değil. Bakmayın burada bir sürü tripod var. Ben yıllardır fotoğrafçılıkla, video ile uğraştığım için bu kadar çok tripod var. Ama siz fotoğrafa yeni başladınız ya da video çekimlerine yeni başladınız. Düzgün, kaliteli, gerçekten iyi bir tripod alın. Ve dediğim gibi de metal tripodlar almaya çalışın. Genel itibariyle alüminyum olur. Yani burada amaç şu: sürekli böyle makinenizi kullanırken kırılmaması. Yani plastikler bir süre sonra gıcırtı yapar. Vidaları sıktığınız zaman tam olarak sıkmaz, kendisini bırakır. Siz kafayı hareket ettirmek istersiniz, pan tilt yapmak istersiniz. Plastik tripodda titreme yapar, boşluklar vardır, böyle gereksiz oynamalar yapar. Hiçbir işe yaramaz. O yüzden özellikle video işi yapacaksanız gerçekten iyi bir video başlığına ve iyi bir ayağa ihtiyacınız var. Bu yatırımı yapın. Fotoğraf çekecekseniz plastik tripodlar işinizi görür. Böyle küçük tripodlar işinizi görür. Şöyle küçük tripodlar işinizi görür. Bunlar işinizi görür. Çok çok önemli değil. Ama teleobjektif kullanacaksanız, şu şekilde teleobjektiflerle çekim yapacaksanız, eğer böyle ağırlıklar kullanacaksanız o zaman plastik tripodları yine tercih etmeyin. Çünkü bunlar ağırdır. Hem fiyatları çok yüksek hem de gidip bir plastik tripodun üzerinden bunu düşürmek, kırmak istemezsiniz. O yüzden gerçekten şöyle sağlam bir metal tripodun üzerine bunu yerleştirmeniz lazım. Bunların çıkartmak, takmak da çok kolay. Şuradan plate'i çekiyorsunuz ve hemen çıkıyor. Şuradan bağlantıyı yapıyorsunuz ve yerine yerleştiriyorsunuz. Yani işlem yapmanız da çok kolay oluyor. Diğerlerine nazaran çok çok daha rahat oluyor. Bakın şu şekilde hemen Oturtuyorsunuz ve bitti. Bu kadar. Mis gibi hareketini gerçekleştiriyorsunuz ve taş gibi duruyor. Dolayısıyla iyi bir tripod aldığınız zaman ömürlük olur. Yıllarca kullanırsınız. Başınız ağrımaz. Çok rahatlıkla çekimlerinizi gerçekleştirirsiniz. Ama küçük fotoğraf makineleri kullanıyorsanız daha basit tripodlarda işinizi görür fotoğraf için. Fotoğraf için. Evet, bugün sizlere tripodlardan bahsetmeye çalıştım. Konuyu biraz dağıttığımın farkındayım. Biraz uzadı. Ama malzeme çoktu, bilgi çok, veri çok. Bunları tek bir video ile sizlere anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Umarım sıkmamışımdır. Elimden geldiğince en detaylı şekilde anlatmaya çalıştım. Sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.